Herkese merhaba, ben Şenol. Ark The Center Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak etmeyin canım, o hani şey yapacak diyorsak da hani kısa keseriz dediysek de daha bakacağımız şeyler var kafadan. Adını da okuyamıyorum. Shitasaurus. Onun için hazırlık yapmak lazım. Öncelikle bu arkadaşlar büyüdü. Yenilerini çıkartacağım. Ee, iki dişi bir erkek bunlar. Hızlıca hemen onların bir yumurtalarını alayım. Hop. Onun dışında şat, şatta, neyse Shatasaurus için Yunus temleyelim. Onun hazırlıklarını yapalım. Bugüne yetiştiremem onu da. Kuvvetle muhtemel. Ee, metalleri doldurdum. İşlem tamam. Hatta ufaktan şey başlayabilirim bile. Sku. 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 Nasıl yazılıyor lan o? Scuba. Maskeye gerek yok da şu olabilir. Pal olabilir. Gerisine gerek yok yani. Scuba lazım bize abi. Deri fiber. Deri fiber çitin. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi dur, yumurtaları verirken öncelikle şu farklı farklı şeyler atlıyorum, farkındayım. Sağlam eğer yapma teşebbüsüne girdim. Deli gibi malzeme verdim. Bir tane eğer yaptım. Parçaladım. Yani yüz altılık eğer öncelikle bu. Çok dedim abartmayayım, sonradan şey yaparız. Yani istediği malzemeler bir yana, parçaladığım zaman içinden çıkanı kes abi. Şunlar çıktı içinden abi, şunu. bin üç yüz altmış dokuz metal isteyen şeyin içinden otuz tane metal çıkar mı ya? Ay yok artık yani. Abi o kasılmaz. Vallahi kasılmaz. O biraz abartmış o işi yani o. O iş olmaz. Vallahi olmaz. Ondan iki tane yap. Ha şey de lazım. Hmm, mızrak. Mızrak da gerekecek. Suyun içinde güvene alabilmek için kendimizi. Şöyle fazla fazla olsun ya. Bunlar ekstra hazırlık. Kardeşim siz bu arada çiftleşiyorsunuz değil mi ya? Aynen çiftleşiyorlar, tamam. Yumurtalarını alayım şunların da. Karavan içindeler. Armor yapamadım. Ben de elli k health yaptım abi, alayım. elli k health'le durumu kurtarırız gibi. Sal kanki sal. Eyvallah. Şunları kapatalım. Ee, dört saate yakın tame süreleri geliyor. Şey, yumurtlama süreleri geliyor. üç küsür saat. E tamam da burası zaten oldu sekiz. iki tane daha olsa onları da elli k health yapsam. Tahmin ediyorum durumu on tane kurtarır ya. Kurtarmaz mı?
Ee, nedir durum? Şöyle dürbünle bakalım. iki yüz doksan üç, iki yüz on dört, iki yüz on. Allah'ım yüz elli perfect tame'ler daha iyi iş yapacak ya. Vallahi billahi ya. Bize Allah bildiği gibi yapsın ya. Ne diyeyim. Ee, zıpkın adı ne oluyordu onun ya? Harpoon, harpoon. Buna herhangi bir ekstra cephanesini açmak gerekiyor muydu ya? Ya bu galiba. Ulan şunun bir resibini mesibini biraz drop mu kovalasaydık ya? Bunların resibi genelde çıkıyor. Hmm, hmm, hmm. Ee, onun dışında bir de sickle gerekiyormuş. Orak. Tame için. Tame'ine baktım nedir ne değildir diye de. Çünkü o yani haritaya gelen tek camış hayvan, hazırlığını yapmak lazım. Oğlum ora açmadım mı ki ben? Açmamışım bile. Diğer taraftan neye yarayacak diye düşünmüş olabilirim. Şimdi buna ne lazım? Polimerle cementing paste. Oğlum bunu nasıl upgrade edeceğiz biz ya? Ağırmış ya. Yani var burada polimer. Sıkıntı değil. Cementing paste de varmış da. Bunu upgrade'i unut. Crossbow'la mı sıksam acaba? Onu bir deneyelim. Hangisi daha güçlü? Vallahi. Hiç belli olmaz. Ve harpunun cephanesi şey olmuyor mu ya? Aynen şu şu şu. Ama karıştı ilk başta ben çıktığım, ilk çıktığında bunlar kafamı karıştırmıştı. Normalde balista, dev balistayla atılan şey harpoon gun'la da atılıyor. Tabi ona göre de malzeme istiyor. Onu bir denemek lazım ya. Şu an bunu upgrade deme upgrade diyemem. Onu geçeceğim. Maşallah. Geçtim. Deli gibi metal de istiyor. Allah'tan bir posta daha metal toparladım. Hepsine altı yüz sekiz yüz arası metal koydum. Bazılarına bin de gelmiş olabilir. Paylaştırmaya çalıştım. Şimdi bu kadar yeter. Cephanem de bitmişti zaten. Bir deneyelim bakalım ya. Şu crossbow'u daha da upgrade'leyebilirim bu arada. Şu an dört yüz küsürde. Ee, damage için ne gerekiyordu ki? Şu muydu? Durability. Increases damage. elli metal, geri kalanı var. Allah olabilir. Ver bakayım. Bunu zaten söylemiştim galiba değil mi? Tek seferde yapıyor abi. Increases damage. Bak sekiz tane. Hepsini tek seferde uygulayacak. sekiz tane hop beş yüz elli sekiz yaptı. dört yüz otuz birden yüz yirmi. <coughs> Olur, sıkıntı değil. Onu kasabiliriz. Şunu şunu upgrade edeceğim, o ayrı konu. Ee, Harpoon Gun almışım.
Şunları bir denemem lazım. Çünkü bunun Japanese falan çok daha kolay ya. Hangisi daha iyi iş yapacak? Ya oyun da ayrı troll. Vallahi billahi ya. Şuraya bak. Aramadım mı peşime deli gibi takılırlar. Aradım mı hiçbir şey bulamıyorsun. Ee, derin yerlerde yaşıyormuş bu arada arkadaş da. Neydi? Şatasosaurus. <laughs> Kenara koydum ismini. Ey. Ey. beş yüz elli. Oha. Kardeşim geçeceğim. Bana geçeceğim. Ben crossbow'la sıkarım baba. Vallahi. Kaç tanesiniz be adam? Ya sizin ağzınızı burnunuzu kırarım lan yeter. Allah Allah, bir cinnete bakar eşşoğlu eşekler. Gel gel. Bu neymiş ya? Bulamayıp bulamayıp ruh hastalarına bulduk. Daha armorumu yeni tamir ettim, gıcır gıcırdım ya. Of. Neyse, böyle bir crossbow'unuz yoksa kısacası harpunu deneyebilirsiniz. Öneri olarak onu sunuyorlar. Ve bana gerekmez arkadaş. Ben böyle iyiyim. Biraz daha ok yaparım. Hazırlığı da öyle tamamlamış olurum. Yunus lazım bize. Anam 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 anam, çıkmış herifler ölecekler lan. Lan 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 lan. Gel şöyle gel şöyle gel şöyle. Yemek yemek yemek. Biz daldık orada başka işlere. Kardeşim dur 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 dur. Oha, hepsini de almam. Dur camış dur. Allah Allah gel böyle. Ne söylediyse o çıktı yine, bir sürpriz bir şey yok. Anam. Dönemiyorlar da ya. Topla gel topla gel. Şunların sadece yüzde yirmi beşini yapabildim. İki tanesi sarılmak istedi, bir tanesi lezzetli pişmiş et istedi. Ne ister bilmiyorum. Çok da bir önemi yok. Normal armor çakacağız size. Yapacak bir şey yok. Ee, Yunus'u köpek balığıyla ararım. Lezzetli etim var. Yunus'un esprisi ya hoş, onu temlemeye başladığım zaman daha detaylı da durumu söylerim de. Yunus'a güveniyormuş. Yeni eleman. İlginçtir. Neyse, yüksek level Yunus. Bir belki iki neyse. Bakalım onun eğerini de adam edebilirim. Yanıma bunlardan da alabilirim ya. yirmi level. Yok kardeşim. Yüksek level diyorum. Ya tam ruh hastası ibneler ya. Arkadaş vallahi cinnetliksiniz. Bu herifler ne kadar pislikler ya.
Ama ben güçlendim artık. İlk temlerindeki gibi değilim. Adamın ağzını bunu yüz otuz beş lan bir tanesi. Öbürü doksan. Çok da hızlı herifler ya. Vallahi felaket hızlılar. Ve acıtıyorlar da yani. Böyle beş tane yirmi beş görmüşümdür Yunus. Bu işte bir ibnelik var. yedinci mi sekizinci mi ne oldu oğlum bu? Aa on beş. En azından bir değişiklik var. Öp de başına koy. doksan beş yürü be. Oğlum yani bak alt kısmı hesap edin. Bizim mekanın olduğu koca denizi. Bütün Yunuslar yirmi beş level. Hepsi. Ee, seç beğen al. yüz otuz beş, yüz otuz. Ee, dur şunu bir alayım da. Götler saldırdı burada. yüz otuz beş. Hangisi? Aha. Boink. Ya ne olur ne olmaz. Bir dakika. <coughs> Nerede yüz otuz? Gel kardeşim. Belli olmaz. Yedek olsun. Oo, vallahi Yunuslarımız yalan olabilir burada. Ha biri yalan oldu. Öbürü de yalan oldu. E tamam da bu kadar toplu niye duruyor ki abi? Ne alaka? yüz kırk beş, yüz otuz tiplere bak. Of. İçe bak yüz kırk beş ya herif. Ee, nerede kalmıştık? Merhaba. Çok hızlı spawn oluyor hayvanlar ya. Ya buralarda temizledim de ben ha. Aha. Var mı gelen giden? Kanki bir dakika. Sen, sensin değil mi? Yes. Ee, yedeğin yedeğinin. Hayır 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 yeter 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 ya yeter ya. Yeter bir dur. Allah Allah. Küfürsüz video diyoruz. İnatla küfür et bana, küfür et bana. Neredeyiz biz ya? Ben nerelere gittim abi ya? Olay çok karıştı. Bir dakika gel. Sen niye gelmiyorsun ki benim? Allah Allah. Target'a şey atamadım. Isık. Şunları aradan bir çekeyim de. Heh. Tamam ya şimdi yürü. Bayağı da hızlı namussuz ha. Gelişe bak bak. Mesela ben bayağı hız verdim. Neredeyse yetişecek bana. yüz altmış hızım var benim.
Ha, peşimize takılan galiba yok. Şu anda o pasifte ama bir de nötr yapayım. Bunun, buna takiptesin değil mi? Evet, Megalodon'a. Şuna sağlam bir yer yapayım da ben, Allah ne verdiyse. Şu herifi bir ölümsüzden hallice yapalım. doksan yedi. Yeter mi ya? Ee, Saddle'da armor sadece polimerle yapılabiliyor. Yani fiberle hide istiyor da. Polimer de öyle problem olan bir şey değil artık ne de olsa. Burada vakit kaybederken o yalan olmasın da. Increases armor. yirmi taneye bakalım. doksan yediden kaça çıkartacak? O şey hepsini buna mı harcayacağız ya? Dur, on tane harcıyorum. Point. Valla yüz seksen de iyidir be. Diğer taraftan devamında yaparım ya. Yapıştır gitsin. Al sana iki yüz elli. Aa, gel bakalım. Kung Fu Dolphin. Abi neredesiniz? Oha, o kadar mı geriye bıraktım? Ne alaka lan? Ben niye o kadar geri bıraktım? Vallahi hiçbir fikrim yok biliyor musun? Mantıklı açıklamam yok ha şu. Hani burası temiz diye herhalde. Ha? Mantığın o muydu? Galiba. Yani orası temiz, burası mı kirli aga? Gel bakalım. Yunusçuk. Belki bunda yedek bir tane daha bulurum ben. Bunları yersin anca sen zaten. Ha, health ya. Health health. Bir miktar health. Ondan sonra geri kalan artık. Oğlum bir anglerfish kesmek boss kesmeye döndü abi, şuraya bak ya. Health'ine veriyorum çünkü. Allah'ım ya şu. Ve bugün bir bakarız sadece değil mi ya? Bakarız. Görürüz elemanı neymiş. Temlemesi biraz anladım. Gazık. beş dolar varsa neler neler. Arkadaş beş dolar varsa neler neler. Bu ne oğlum? Ona bakıyorum, inceliyorum nedir diye. Bayağı alevli sıçıyor herif ya. Bakar mısın? Yavaş boklar da artık o şekli alıyor. Böyle bir boku çıkıyor ama. E, bu arada bir tanesine sarıldım, bir tanesine mejo verdim de bu artık bu, oldu bu. Bunlar bu kadar. Ee, Yunus hallettim, şeye bakalım dedim. Derine inelim ki düzgün görebilelim diye de maske yaptım. Bir tane oksijen tüpü aldım, bir palet aldım falan. Ama alev sıçıyor adam. <laughs> Yanar lan. Çok mu acılı yedin oğlum? O kadar acılı yedim. O geldi aklıma. Yanar lan. Vallahi yanar. Sen ne yapıyorsun burada hocam? Ne oldu burada ya? Yalnız. E tabi bu da işi halleder. Ee, hadi bismillah. Şimdi bununla bunsuz. Evet. Mesafeyi arttırıyor. Ee, bu derinlerde olması lazım dallamalardan. Ne dallama yaptıysam bilmiyorum. En ufak fikrim yok. Daha bir sonrakine bir sonrakine böyle bir cinnet geçirtsin bana, o zaman dallama olacak o. Şu an dallama olması için bir sebep yok. Kuvvetle muhtemel olacak. Hadi be. Ben alırım bunu ya. Hayvan nerede? Hayvan nerede? Kaçarım. <laughs> Ne aldım yalnız göremedim. Dikkat edemedim. Quest saddle'ı. Of ne malzeme çıkar bundan diyeceğim de parçalamasına güvenmiyorum abi. Sıfır vallahi hiç güvenim yok. Ya bayağı rezil durumda ya. Abi buralar işte en derinleri buralar. Buralarda olması lazım bu hıyarın. Elektriklere yakalanmadan. Böyle ufak tefek gözden kaçırılacak bir şey de değil yani. Onun maşallah var. Bu ne oğlum? Mavi yeşil geliyorlar. Ve Yunus'u gördüğü zaman da geliyor olması lazım. Elemanın. Aha. Hayır. <laughs> Hayır o değil. O değil. Yanlış alarm. Yani en derin noktaları center'ın buralar. Botlardan da bir şey göremeyeceğim diyeceğim ama görürüz herhalde ya. Abi internette gösterilen yerlere baya baya baktım. Bir taneye rastlamadım. Yani bu herifi bulduk mu yapışacağız muhtemelen. Yüksek level kovalama falan hikaye bunda. Harbi görme göremiyorsun. Bir tane yok lan. Sıfır. Ve nokta olarak da dediğim gibi bu bizim adanın olduğu deniz. Derin, en derin kısımlarında. Yani hani dipte de değil yani. Bayağı ortada falan dolaşıyor adam. Şuralarda olması lazım mesela. Burası. Su içine bakmış olduk biraz. Ha, belki buralarda.
Burası iyice derin işte, tam derinin de derini. Of, metalleri kes. Bir ara yapacaktım sözde o Duncan'la. O ne oğlum? Şenol, bu Yunus sana lazım canım güzel kardeşim. Kendini sıkıştırma böyle yerlere. Ama çok ilginç yerler var. Baş videoda da ne kadar gözükecek ben bile bulanık görüyorsam. Ama farklı farklı sağda solda. Evet, bunlara bulaşma. Mağaralar var. Oo, bura gidiyor lan. Gidiyor. Yak yak gitmiyor. Yoksa sağdan soldan bir giriş. Tehlikeye girmek istemiyorum. Tekrar Yunus aramak <laughs> istemiyorum yani, bu lazım bana. Oo. Oğlum bura nereye? Lan biz derindeyiz diyorduk. Nasıl gözüküyor lan? Abi derinin çok daha derini var. Oha, böyle bir şey yoktu ya. Var mıydı? Baba yani dibe gidemiyorsun lan. Oha, su, suyu çok büyük yapmışlar. Şuraya bak abi. Bu nedir? Baya baya su altı dünyası var ya burada. Ve etrafa bakın abi. Deli gibi malzeme var abi. Deli gibi. Yağlara bak. Manyak gibi metaller var. Bir ton şey var. Bakayım, bu bulanıklığı kaldırabiliyor muyuz acaba ya? Şunun ayarlarını. Advanced setting, kamera effect falan filan. Hmm, bakayım. Yok, su efektini kaldıran bir şey bulamadım ya. Kurcaladım kurcaladım bulamadım. Olduğu haliyle göreceğiz. Ama zaten bir yerden sonra bitecek herhalde değil mi burada? Bir yere toslarız artık. Burada toslarız emin de değilim yani. Heh. Ama yani bak şöyle göstereyim size. Yunus bak deli gibi yüzüyor. Zaten hızı az çok belli. Yukarı doğru çıkıyorum. Böyle kesintisiz bir göstereyim durumun ne kadar derin olduğunu. Bu kadar derin değil de abi. Hatırlardım ya. <coughs> Bu ciddi hızlı Yunus'la yüzeye çıkmam ne kadar vakit alıyor. Hesabını yapın. Ha, daha var, daha var. Daha gidiyor da gidiyor yani. Kesin kaç saniye sürüyor oğlum yukarı çıkmam. Bitti mi bitmedi. Hadi bakayım devam. Ee, yok abi bu kadar değil. Kesinlikle değil. İlla diyen olacak. Var tamam, eskiden de vardı da bu kadar değildi abi. Ve yani bak hıza bak babacım. Yok ya, harita bariz büyütülüyor ya. Belli yani. Şeyler, yapılar, derinlik olsun, yükseklik olsun. Birçok yönden birçok şey büyütülüyor. Hey gidey. Eskiden çünkü diyorum ya size, buraya ben duvar örmüştüm ki burayı galiba ufaltmışlar ama. Ee, şeyden bahsediyorum. Şu mesafeden bahsediyorum. Ve burayı sanki daha güzelleştirmişler. Şöyle güzelleştirmişler bak. Tek alan var giriş. Görüyor musunuz? Geri kalan. Kapatması çok daha kolay olur burayı. Ama diğer taraftan içerisi çok geniş olduğu için içeri birkaç tane temel atman gerekiyor. Yoksa içeride köpek balığı falan spawn oluyor. Köpek balığı ne ya? Yeni pislikler spawn oluyor. İçeride spawn oluyorlar. Ama tabii içeri bir yerden sonra plesileri, mosaları falan attıktan sonra çok da bir sıkıntı olmuyor da dağılıyor işte. Düzgün durmuyorlar. Yani dizmişim güzel güzel. İskele yapmışım, iskelenin yanına dizmişim falan. Mandar ediyor namussuzlar. Yeter çok uzadı. Hoppa. Ne kadar içeri gelebiliyorsun? Bir bakayım. Vank vank. Tamamdır. Mor mu lan altı onun? Allah. Sen öyleydin keşke. Gözlere bak fıldır fıldır. Bu bölümde o kadar değilim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.